Merhabalar. Her türlü taşınmaz işlemlerinizde başvurduğunuz uygulama Webtapu. Yani taşınmazlarınız, emlak alım satımlarınız ve diğer taşınmaz işlemlerinizle alakalı her sorunuzun cevabını bulacağınız bu uygulama E-Devlet üzerinden doğrulamayla çok rahatlıkla ulaşabiliyordunuz. Artık çift aşamalı doğrulama geldi bir Kasım iki bin yirmi üç tarihinden itibaren. Normal şartlarda biz bunun tanıtımını ve bilgilendirmesini kendi müşterilerimize, danışanlarımıza yapmıştık. Fakat çok fazla soru gelince de böyle bir video çekmenin doğru olduğunu düşündük. Artık çift aşamalı doğrulamayla web tapu işlemine girerek işlemlerinizi yürütebiliyorsunuz. Peki çift aşamalı doğrulamayı nasıl uygulayabiliyorum? Telefonlarınızda N F C var ise, N F C uygulaması var ise ve yeni kimlik, çipli kimlik kartınız var ise E-Devlet üzerinden bilgilerinizi doğrulayıp N F C e, şeklinde kimliğinizi telefonunuzun arkasına okutarak eşleştirme yapabiliyorsunuz. Eğer N F C uygulaması ya da N F C olmayan bir telefonunuz var ise en yakın P T T kuruluşuna giderek ben telefon numaramı telefonuma, E-Devlet'ime entegre etmek istiyorum dediğinizde bu entegrasyondan sonra çift aşamalı doğrulamayla E-Devlet ve web tapu işlemlerine geçiş yapabiliyorsunuz.